Merhaba arkadaşlar. Kripto paralarda Solana Coin'i inceleyeceğiz. Solana Coin'e bakalım nasıl bir hareketlilik içerisinde, son sinyal nedir? Hangi sinyalde işlem görüyor şu anda? Bunların tamamını bir kontrol edeceğiz Solana Coin ile alakalı. Solana Coin'de öncelikle short sinyalin aktif olarak devam ettiğini ve iki yüz elli üç direncimiz yüz altmış sekiz bölgesinde destek noktamız var. Özellikle destek altı kapanışlar gerçekleşirse Solana Coin ile alakalı aşağı yönlü hareketliliğin devamıyla beraber bir sonraki destek bölgesi olan yüz otuz dokuz ve ardından yüz yirmi altı şeklinde de takibimizi gerçekleştirebiliriz. Solana Coin günlük grafikte aşağı yönlü sert bir şekilde hareket etmeye devam ediyor. Tabii ki hemen sağ üst tabloya baktığımızda zaman dilimleri içerisinde de tamamen sinyal yönümüzün kırmızı olduğunu görebiliriz ve düşüş ivmelenmesi kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Çok sert bir şekilde aşağı yönlü de şu anda short sinyali değerlendiren arkadaşlarımız için düşüş ivmelenmesi devam ediyor diyebiliriz. Daha uzun vadeli hemen haftalık grafikte Solana Coin'i kontrol edelim. Haftalıkta arkadaşlar daha önce doksan beş yirmi altı bölgelerinden aldığı tepkiyle beraber yukarı yönlü güzel bir long sinyal gelmişti. iki yüz elli üç bölgesinde tekrar shortladı ve şu an içinde düşmeye devam ediyor aşağı yönlü short sinyalle beraber. yüz yirmiler dahi görülebilecek fiyatlanmalar içerisine girmiş durumda diyebiliriz. Haftalık grafikte aşağı yönlü hacimli bir şekilde hareket etmeye devam ediyor diyelim. Daha kısa vade dört saatlik zaman diliminde ise Solana'da hemen kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz. Solana yeni bir short sinyalle beraber tekrar aşağı yönlü hareketliliğini başlattı arkadaşlar ve düşüş ivmelenmesi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. yüz yetmiş dört bölgesindeki destek noktasına doğru hareket ediyoruz ki bu fiyatlanma altına düşerse yüz altmış sekizler dört saatlik daha kısa vadede short sinyalle beraber düşüş ivmelenmesinin devam ettiğini de görebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz indikatörü kullanmak, sahip olmak isteyen arkadaşlarımız bize sosyal medyalar üzerinden TikTok, YouTube, Telegram üzerinden ulaşım sağlayabilirler. Solana Coin'de son sinyal short sinyaldir ve aşağı yönlü de hareket etmeye devam ediyor diyebiliriz.